Hoş geldiniz hepiniz. Herhalde ben az solist kategorisinden çıktım. Efendim eski Türkiye güzeliyim. Artık zirvedeyken de onu bıraktık. Prompter başladı. Ben öncelikle hepiniz hoş geldiniz. TEDx'in bu güzel organizasyonunda beraber olmak benim için çok büyük bir mutluluk. Kızım da burada bir öğrenci. Zaten TED Urla ne zaman çağırsa ben buraya geliyorum. Her zaman ne isterseniz, artık kalorifer bakımı vesaire, o tür sıkıntılarımız olursa her türlü e, meteorolojiyle ilgili sorunlarımız olursa hava. Hakikaten bir çağırdılar, inerken uçak, hani ben eski uçan bir adam olarak ben bile e, korktum yani, böyle bir öyle bir salladı ki. Ya ben bugün e, içeriğin önemi diye bir başlık söyledim. Aslında e, çok önemli gördüğüm için bizim sektörde ve e, burada sizlerin ve daha sonra bizi buradan dinleyecek ve seyredecek olan insanların hayatına böyle dokunacağına inandığım e, bir mesele, çok önemli olduğuna inandığım için e, içerikle ilgili konuşmak istiyorum. Uzun yıllardır televizyonda, sinemada, tiyatroda birçok projeye oyuncu olarak, yönetmen olarak, yapımcı olarak imza attım. Yani geçenlerde şöyle bir düşündüm, binin üzerinde tipleme yapmış bu yüz. Yani e, kolay değil, düşünebiliyor musunuz? Oturuyorsunuz böyle makyaj masasında dört beş saat, altı saat makyajlar yapılıyor. İşte oldu diyor, çıkıyorsunuz. O bin dokuz yüz doksanlarda işte sizlerin seyrettiğiniz e, ya da işte bildiğiniz ismiyle Hamdi Alkan T V, Rating Hamdi programında birçok tipleme yapmıştım. Ondan sonra e, o kadar hızlı bir değişim sürecine girdi ki bizim yaptığımız iş, bizim yaptığımız işler. Her zaman şunu görmeye başladım. Yani sektör o kadar çok büyüyor ve o kadar çok e, genişliyor ki artık e, biz bile yetişememeye başladık. Çünkü e, takdir edersiniz ki şu anda günümüzde işte bu meşhur herkesin söylediği dijital devrimin ardından hepimiz birer canlı yayın aracı olduk. Canlı yayın televizyonu olduk. Aslında şu anda beni seyreden değerli misafirlerimizin her biri birer televizyon kanalı. Ben de işte bu televizyon kanallarına küçük önerilerde bulunmak adına İçeriğin Önemi adlı küçük böyle aklıma takılan, sizle paylaşmak istediğim ve yakın çevrenizde mutlak surette yararlanacağını düşündüğüm böyle bir takım saptamalarım var. Onları anlatmak istiyorum. Şöyle ki şu anda Yanılmıyorsam bizim sektörde en çok konuşulan hikaye şu. Ya bir iş yapıyorsun, evet bir iş yapıyorum. Ulusala mı yapıyorsun, dijitale mi yapıyorsun? Şu anda bizde böyle bir ayrım var. Ulusal dediğimiz işte e, haftanın yedi günü seyrettiğiniz yüz kırk dakikalık ortalama diziler. yüz kırk dakika, yanlış duymuyorsunuz. Dünyada bunu e, nadir başaran, hatta belki de tek başaran ülke biziz. Biz yüz kırk dakikalık içerikler üretiyoruz. Tabii şimdi çoğunuz şunu diyorsunuz, ay dizilerde işte geliyorlar, dakikalarca birbirlerine bakıyorlar, yok klipler, şarkılar vesaire ama işin gerçeği bu. Yani e, dünyada hakikaten başarılması çok zor bir iş. yüz kırk dakikayı genelde biz e, iki ekip olarak çalışıyoruz. Ekiplerimiz de ortalama, yani bir dizi ekibi yüz yüz elli kişiden oluşuyor. Ve düşünün yani ortalama iki yüz iki yüz yirmi tane dizi her sene üretiliyor. Bunların şanslı olanları da pazara çıkıyor. Bir de şimdi dijital kısmı var işin. Dijitalde de birçok kanal şu anda teveccüh etmiş durumda. Biliyorsunuz işte en yakın zamanda da Disney Plus diye bir kanal gelecek ve şu anda aklınıza gelecek Türkiye'deki bütün selebritilerle e, anlaşma imzalamış bulunuyorlar. E, Netflix söylememe gerek yok. E, D V D kiralayarak başlayıp dünyanın en büyük dijital platformu oldu. Ona işte rakip Amazon, H B O, efendime söyleyeyim bizim yerel bazda düşünecek olursak Puhu, Blue T V vesaire birçok işte Exxen girdi. Acun Ilıcalı'nın platformu. Şimdi bütün bunları niye anlatıyorum? Türkiye'de e, ve dünyada da yani hepiniz gözlemliyorsunuzdur. E, çok ciddi bir içerik sıkıntısı yaşanıyor. Artık anlatılacak hikayeler bitti. Ya eski filmler yeniden canlandırılıyor e, ya da işte böyle hayali bir takım e, işler tasarlanıp e, ortaya e, tabiri caizse piyasaya sürülüyor. Şunu söyleyebilirim ben, e, mutlak surette e, şu anda en değerli şeyin ben boş bir kağıt ve kalem olduğuna inanıyorum. Boş bir kağıt ve kalemde yakalayacağınız bir hikayeyle dünyada yeri yerinden oynatabilirsiniz. En son örneği işte beğenirsiniz, beğenmezsiniz, eleştirirsiniz ama içinde bence çok güzel mesajları olan garip bir iş vardı. Squid Game diye bir iş. on on iki yıl boyunca e, birilerini anlatmaya çalıştı, satmaya çalıştı, yapmaya çalıştı o projeyi, o içeriği. Kimse ona yüz vermedi o arkadaşımıza ama o bir yolunu buldu ve dünyada mesela en çok seyredilen işlerden biri oldu. Bunu niçin anlatıyorum? Yani ben Türkiye'nin her zaman hikaye ve içerik cenneti olduğuna inanıyorum. İçerik derken şimdi bakarsınız böyle işte Instagram'da ya da efendime söyleyeyim e, sosyal medya mecralarında içerik üretici. Bahsettiğim o değil. Bahsettiğim ülkemizin e, hikayeleri, Urla'nın hikayesi, İzmir'in hikayesi, sizin yaşadığınız ailenizin hikayesi, bunlar çok değerli. Ben bunun altını çizmek istiyorum. Mesela etrafımda e, Ne yapabiliriz, ne edebiliriz dediğimde ya işte oyunculuk yapmak istiyoruz, sahneye çıkmak istiyoruz, tiyatro yapmak istiyoruz. Hayır, lütfen bunu yapmayın, bir sakin olun. Bizim şu anda çok ciddi olarak içeriğe ihtiyacımız var. Yetiştiremiyoruz. Yani şu anda yetişmiyor. Yetişmiyor, yetişmiyor, yetişmiyor. Ne olur? Yani ben bütün öğrenci arkadaşlarımıza da, öğretmen arkadaşlarımıza da, bu işte ilgilenen ya da ilgilenmeyen insanlara da sermayesi en ucuz olan içerik üretmeyi öneriyorum. Ha bunun için ne gerekiyor? İşte aldığınız bir sayfa, boş bir sayfa, bir kalem ya da işte laptopunuzu açacaksınız. Yaşadığınız bir hikaye, yaşadığınız bir olay, ailenizin başından geçen bir hikaye. İlle isimleri e, aynı tabii tutmak durumunda değilsiniz. O sizin özeliniz ama böyle mutlaka içerisinde sizin çok iyi bildiğiniz ya da hayal kurduğunuz bir şeyi lütfen yazın, lütfen notlayın. Lütfen e, mutlak surette kayda geçin çünkü günümüzde bundan daha değerli bir şey yok. Ya biz bunun o kadar çok sıkıntısını yaşıyoruz ki herkes oturduğu zaman masada birinin e ne anlatacağız, e ne yapacağız, kim ne anlatacak, kim ne söyleyecek, herkes böyle birbirine bakıyor ve birbirinin böyle işte parlak fikirlerine ihtiyaç duyuyor. Bu anlamda bu dijitalleşme süreciyle birlikte bizim karşımıza en çok çıkan, en çok sıkıntısını yaşadığımız senaryo. Senaryo yok arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. Yani her şey tekrar, her şey birbirinin aynısı. Bakın şimdi mesela işte en büyük kanal işte T R T'de hep tarihi diziler yapılıyor ama baktığınız zaman içinde çok böyle derin bir mesele ya da derin meseleler yok. Yani işte habire kılıçla birileri işte o obayı basıyor, o öbür, o öbür obayı basıyor, o obayı, o obayı basan tekerleme gibi öbür obayı basıyor vesaire vesaire şekilde bir mücadele şeklinde gidiyor. Biz şu anda bunun çok sıkıntısını yaşıyoruz. Ee, gazeteler var. Mesela çok değerli. Şu anda e, internetten ulaşabilirsiniz. Gazetelerde bir dönemde yayınlanan tefrikalar var ve bu tefrikaların çoğu e, hikaye olarak e, yayınlanmış ama kitap olarak basılmamış. Mesela o tefrikalara ulaşabiliyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız onların içerisinden o kadar muhteşem işler bulabiliyorlar ki ben size kaynakları öneriyorum yani. Hani durup dururken yani işimiz gücümüz yok demeyin. İnanın çok keyifli bir şey. Ne olur e, her yerde bunu söylüyorum. Çünkü ben Türkiye'nin bu anlamda da e, sadece biz dizi sektöründe belki biraz Amerika'nın arkasındayız ama yerli dizi üretiminde ve pazarlamasında çok iyi bir nokta ilerliyoruz. İçerik anlamında da yavaş yavaş insanların yüzü buraya dönmeye başladı. Ee, özellikle e, tarihi diziler Muhteşem Yüzyıl'la başlayan bir rüzgardı bu. Ardından şimdi e, mesela Disney'e size söyleyeyim çok keyifli bir e, altı bölümlük devamı da gelecek Atatürk dizisi yapılıyor şu anda.
Mesela Atatürk'ün e, hayatının bir bölümü, hani böyle başlayacak, bitecek, on Kasım'da vefat edecek gibi değil. Atatürk'ün özellikle Cumhuriyet'in ilanına kadar olan ki yaşam süreci e, ve mücadelesi, işte Trablusgarp, e, arkasından işte Balkanlar, Trablusgarp, onun arkasından Çanakkale, o süreç e, şahane bir şekilde senaryolaştırıldı ama tabii iki yıldır çalışılıyor. Misal, yani bunlar şunu göstermeye başladı. İnsanların kafası buraya bir anlamda döndü. Zaten Türkiye bir şekilde medeniyetlerin e, şehri olduğu için, medeniyetlerin beşiği de olduğu, olduğu için şu anda biz bu o, içeriklerin çok e, büyük e, merakını, çok büyük e, hasretini yaşıyoruz. Siz de lütfen e, etrafınızda, yani çok ihtiyacımız var. Çünkü İnanın e, çıldırmış gibi insanlar ya ya şu anda böyle yeni bir hikayem var, hemen bakıyorlar, abi nedir anlat. Mesela e, şeye dikkat ettim. Özellikle artık şeye girmeye başladılar. Örneğin işte Ben Bir Katilim diye bir belgesel var. İşte bir dönem idama mahkum edilmiş insanların nasıl bir nedamet içerisinde cinayetleri işledikleri anlatılıyor. Başka bir yerde işte Dirty Harry diye bir dizi var. O da gerçek e, hayat hikayelerinden alınmış. Artık iş gerçek hayat hikayelerine girdi. Sinemalarda görüyorsunuz şu anda müthiş bir biyografi merakı olmaya başladı. İşte neden? İşte Müslüm altı milyon seyredilince arkasından hemen işte bu sene gösterime giren Bergen'in hayatı insanların ilgisini cezbetmeye başladı. Şimdilerde aklınıza gelecek bütün sanatçılar şu anda, yani isim vermeyeyim burada, hayatta olanların bile biyografisini yapmaya çalışıyorlar. Yani bir durun diyorum yani, tabii ki Allah uzun ömür versin ama acele etmeyin diyoruz. Ama çıldırmış gibi insanlar şu anda. Tabii bu da işin e, maalesef fazla ticari boyutu. E, ben e, şu anda kendi işimle ilgili olarak da e, özellikle memleketim Antakya ile ilgili hikayelerin peşindeyim. Hikayeleri araştırıyorum. Çünkü Antakya çok renkli, e, tarihin e, hakikaten birçok e, beşiği, yani birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir yer. Oradaki e, hikayelerin peşine düşüyorum. Babamın anlattığı bir dönem notladığım şeyleri e, yazmaya, çizmeye çalışıyorum. Çünkü yarın öbür gün bunların e, yani derler ya, vakti zamanında şurası dutluktu, işte babama demişler ki şuradan bir tarla al. Ben artık o beyaz sayfadaki hikayelerin çok değerli olduğuna inanıyorum. Yani ticari değerinin ötesinde sizi çok manevi olarak da mutlu edecektir. Yani şu anda e, belki e, Aklınıza bir şey gelmiyordur ama mutlak surette sizin hayatınızda size dokunan, sizin yanınızdan geçen, sizle kesişen hikayeleriniz vardır. Onları güzel içerikler halinde çocuklarınıza bırakın, arkadaşlarınıza bırakın ya da bizlere ulaştırın. Çok e, mutlu ve keyifli olur. Dedikten sonra şimdi güzel bir şarkıyla programa devam etmek istiyorum diyeceğim. E, bak ben sonuna kadar konuşmak zorunda mıyım bu?
Hayır. Hayır.
Heh, değil mi? Çok, çünkü çok hızlı konuştum, çok tempolu konuştum vesaire. Ee, çok e, teşekkür ediyorum. Ben sizle çok bekletmeyeyim. Dışarısı malum yaz, e, iklim geliyor yavaş yavaş değişmeye başladı. Çok rüzgarlı. Ee, çok teşekkür ediyorum. TED'de olmak, sizlerle olmak çok keyifliydi. İçeriğin önemi şu anda e, böyle karşımızda böyle bar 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 bağırıyor. Ben inanıyorum. Size de böyle bir yol açmış olayım. Bakın J K Rowling de Harry Potter'ı bir e, beyaz kağıt ve bir kalemle yazdı. Dünyanın en çok okunan, en çok e, seyredilen filmlerinden biri oldu. Ben çok inanıyorum böyle şeylerin çıkacağına. Türkiye çünkü bu konuda birçok ülkeden daha fazla avantajlı. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Çok sağ olun, çok naziksiniz. Geldiğiniz için sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.